Bugün Car Parking'de düzeltilmesi gereken şeyleri göstereceğim size. Bunlar da düzeltilse bayağı bir güzel olur. Size hemen göstereyim. Arkadaşlar videomuzu geçmeden önce videomuzu beğenip bir de kanala abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Lütfen abone olun. 803 abone çok çok az kaldık. Videoları o kadar izliyorsunuz. 3000 izleniyor videolarım, 2000 izleniyor. Ama hiç kimse abone olmuyor. Lütfen abone olun. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. İsteyenler buraya geçebilir. Ben 2 haftadan beri niye video atmıyorum diye sorarsınız. Çünkü çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden video atamıyorum. Kusura bakmayın. Videonun da bayağı bir izlenmiş. 3000, 2000 izlenmiş bayağı. Ama ben hiçbirini görmedim çünkü çalıştığım için. Arkadaşlar soruyorsunuz niye video atmıyorsun diye. Şimdi her şeyi söyleyeceğim. Ben çalışıyorum arkadaşlar. Sabahları 6'da kalkıyorum. 6'da kalktığım için video çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü eve işim saat 5'te bitiyor. Evde 7 gibi evde oluyorum. 8 gibi 7 gibi evde oluyorum. Eve geldiğimde banyo yapıyorum, yemek yiyorum, böyle bir şeyler falan izliyorum. Hemen saat 10 oluyor, 10.30 oluyor. Uyuyorum, saat 6'da kalkıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, video çekemiyorum. Çünkü çalıştığım için çekemiyorum, zaman bulamıyorum. Ama şimdi video çekmeye çalışacağım. Geceleri geç saatte uyumaya çalışacağım. Saat 12'de 1'de uyuyacağım, 6'da kalkacağım. Ama gene sizi videosuz bırakmayacağım. Yine video atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Siz yeter ki abone olun. İnşallah bir gün 1000 abone oluruz. Arkadaşlar şimdi düzeltilmesi gereken şeyi hemen size göstereyim. Abi kartla ilgili hemen modifiye yerine girelim. Abi modifiye yerine girdim işte. Şöyle oyun kartla bir şey oluyor. Şöyle bug çıkmaya başlıyor. Siyah siyah şeyler çıkıyor. Niye böyle bir şey çıkıyor ki? Şunu bir düzeltin ya. Bunun yüzünden güzel modifiye edemiyorum. Abi şunu bir düzeltin de. Düzeltin ya. Bir söylemeyelim. Düzeltin. Niye böyle şeyler çıkıyor ya? Galiba bu bir aydan beri burada. 2 ay da olabilir. Bilmiyorum da. Şunu bir düzeltmediler ya. Çok uğraşmazlar ki abi. Oyuna çok özenmiyorlar. Arkadaşlar bak şimdi modifiye yerinden çekeyim. En baştan yerim. Bak gene aynı. Abi arkadaşlar şimdi düzeltilmesi gereken şeyi göstereyim ikinci. Arkadaşlar şu görev yeri var ya, yeni görevler gelmesi lazım. Hiç görev gelmiyor abi, şuna bir görev getirin, daha güzel olur. Hem hocam bütün görevleri yapmış olurum. Yeni görevler gelse bayağı güzel olur. Çünkü hep eski görevler, bunu yapınca insanın canı sıkılıyor. Çünkü daha sarmıyor bana. Arkadaşlar ama yeni oynayanlar sarmaz. Bir de arkadaşlar göreve tıkladığında her şey eski şunda kalmış. Direksiyon, gaz pedalı falan, ayarlar, her şey eski kalmış. Abi şunu bir düzeltin ya. Erimin de düzeltin. Biz niye düzeltin? Düzeltin abi şunu. Biz söylemeyelim de düzeltin abi. Harita güzel. Haritayı elemeyin de şeyleri değişsin sadece. Direksiyon yerleri, yeni direksiyon yerleri, kapı yerleri falan. Onlar değişse güzel olur. Arkadaşlar şimdi üçüncü düzeltilmesi gereken şeyi hemen göstereyim. Arkadaşlar bu haritaya hiçbir şey eklemiyorlar Mounted haritasına. Abi şu haritaya bir şey ekleyin, evler ekleyin, yeni tamir yerleri ekleyin, bakkal yerleri falan, yeni yollar, Offroad yerine falan yeni bir şeyler ekleyin. Bir şeyler yapın abi. Orası hiçbir şey yapmıyorlar ya. İnşallah yeni gelen güncellemede oraya bir şeyler yaparlar. Güzel şeyler yapın abi. Ne diyeyim, bakkal yerleri, bakkal olsun küçük gene. Market falan, tamir yerleri, lastik değiştirme yerleri. Şöyle güzel güzel şeyler getirseler güzel olur. Bir de yolları değiştirse bayağı güzel olur arkadaşlar. Bilmiyorum, bu haritaya hiçbir şey yapmıyorlar. Abi şu haritayı unuttunuz galiba.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Vallahi billahi bu haritayı unuttular arkadaşlar. Ben bu haritayı seviyorum ama daha çünkü telefonum o haritada karışmıyor. Çünkü hiçbir şey eklemiyorlar. Çok çok az şey var ya. Vallahi bomboş gibi sanki. Düzeltilmesi gereken şeyi size hemen göstereyim. Arkadaşlar düzeltilmesi gereken şey Tofaş'la ilgili. Abi şu Tofaş'ı bir düzeltin ya. Arka tamponda iki tane egzoz var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Abi hiç detaylı yapmamışsınız bu arabalara. Başka arabalara bakın, BMW'ye bakın, Audi'lere falan bakın. Bütün arabalar detaylı, sadece bu detaylı değil ya. Abi şunu niye detaylı yapmıyorsunuz? Şu içine bakın abi. İçi çok kötü ya. Vallahi gerçek Tofaş gibi değil. Kartal'ın içini güzel yapmışlar da ama Kartal'ın içini güzel yapmışlar ama Tofaş'ın çok kötü. Bir düzeltin abi. İnşallah düzeltirler. Abi şu radyoya bakın. Şurada radyo var ya. Abi onu ne kadar büyük lan. Öyle büyüklük mü olur? Abi bayağı bir kötü ya. Şuna bakın. Koltuklar güzel. Koltuklar bir şey demiyorum da. Abi oyun detaylı değil ya. Valla oyun detaylı da Tofaş detaylı değil ya. Şu işi bayağı bir kötü. Güzel yapmamışlar. Yapsalar bayağı bir güzel olurdu. Niye yapmadılar ben de bilmiyorum ya. Bakın şu birazcık detaylı da ama o da detaylı değil. Kartal ama çok detaylı ya ona baktığınıza göre. Kartal bayağı bir detaylı. Bakın arkadaşlar şimdi bak şurada düğmeler var. Düğmeler ne kadar büyük. O kadar büyük olur mu? O küçük olacak. Kartal da o kadar büyük değil. Abi adam kafasına göre koymuş ya. Güzel yapamamış. Bilmiyorum arkadaşlar. Güzel olsaydı bayağı bir beğenirdim. Arkadaşlar şimdi düzeltilmiş şeyi hemen göstereceğim. Abi şu binayı düzeltin. Bu binayı getirdiniz de boş yere getirdiniz. Ama güzel de içi bomboş arkadaşlar. Bak içini göstereyim. Abi içini niye bomboş yaptınız? Otopark yapın. Bir şeyler yapın ya. İçini niye bomboş yaptınız? Şuna bakın abi, bomboş içi. Şuna baksana, bomboş ya. Abi insan bir şey gider. Abi bir de bir şey söyleyeceğim. Fikir buldum. Bu binanın içine girsem çok güzel olurdu. Arkadaşlar bu binanın içine bir şeyler koysalar bayağı bir güzel olur. Bir şeyler dükkanlar falan yapsa bayağı bir güzel olur. İçine girsem bir şeyler yapsam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Artık her gün düzenli video atmaya başlayacağım. Ama işe gideceğim. İşim bayağı bir zor olacak. Hem işe gideceğim hem video çekeceğim. Bayağı bir zor olacak. Ben ayarlayacağım onu. Her gün video atmaya başlayacağım. Size videosuz bırakmayacağım. 2 haftadan beri video atmıyorduk zaten. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenip bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 800 abone çok az kaldık. Lütfen kanala abone olun da 800 abone olalım. Lütfen abone olun. Sizi çok seviyorum. Her gün inşallah bir gün 1000 abone oluruz. Arkadaşlar video 30 bini gelirse çok mutlu olurum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.